Arkadaşlar Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Dün sizlerle paylaşmıştım. Dedik her şey şimdi başlıyor dedik ve bugün itibariyle kümesin ilk çivisini çaktık. Çaktığımız o tek çiviyi <laughs> sizlerle paylaşacağım. Aslında çivi çakmadık, daha doğrusu vidalıyoruz. Birazdan yeri sizlerle paylaşacağım. Yeri tercih ettim. Birçok arkadaşım dağa yaslansın dedi. Birçok arkadaşım ırmak görüntüsü olsun dedi. Arkadaşlar burada bugün 8-10 kişi sağ olsun dostlar, Ali Rıza Hoca, Mahmut abi, Serdar abim, diğer arkadaşlar geldiler, Şükrü, Ümit sağ olsunlar hepsi geldi. Arkadaşlar yerin neresi olmasıyla ilgili kararımızı verdik ve startımızı da bugün itibariyle başlatmış olduk. Ama ondan önce sizlerden gelen birkaç soru var. Şimdi dağ tarafı mı oldu yoksa ırmak tarafı mı oldu, onu dedim ya birazdan paylaşacağım. Arkadaşlarım soruyor, yerli kazlarım daha yumurtaya gelmedi. Bu değişebiliyor arkadaşlar. Şubat ayının sonu gibi de başlayabiliyorlar. Mart ayı, yani Mart ayında hiç merak etmeyin. Biraz mevsimleri iyi gitti. Sonra birden soğudu derken gidişler gelişler, bu mevsimsel değişiklikler bizde yumurtaların bazen gecikmesine, bazen erken olmasına, bunun gibi olumsuz durumlarla karşılaşmış olabiliriz. Ama doğa dengesini koruyor. Yakın zamanda yerli kazlarınız da yumurtaya gelecektir. Onu ilk başta sizlerle paylaşayım. Evet, bizim ne yapıyor orada ya? Aa, şeyler, yerli kazları göstereyim. Evet. Bak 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 bak. Arkadaşlar ben sizlerle daha önce, bakın hatırlıyorsanız paylaşmıştım. Dedim ki benim kaz çobanı köpeklerim kazların olduğu yerlerde olur. Bakın benim yerli kazlar nerede? Görmüş olduğunuz gibi burada. Benim köpeğim nerede? O da suda geziyor. Ördeklerim nerede? O tarafta. Köpeğim nerede? Bakın orada kanatları koruyor arkadaşlar. Onun için kaz çobanı köpekler gerçekten genden gelir. Bu gen de bizde var. Onu da size söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi köpeklerimiz kazların, ördeklerin olduğu, kendilerinden uzak mesafede olsalar dahi onların yanına, onların çevrelerinde sürekli dolaşırlar. Yerli kazlarım arkadaşlar yumurtaya gelmediler. Hala bekliyorum. Ama şimdi kümes yapıp, bakın burayı göstereyim. Şimdi köpek oraya gitti arkadaşlar. Bakın oradan bütün ördekleri karşıya geçiriyor. Bütün ördekleri karşıya geçiriyor. Bakın. Bakın, bakın, bakın. O da oralarda. Evet, bütün ördekler birazdan gelecekler. Birazdan gelecekler. Çok güzel. Demiş olduğum gibi arkadaşlar. Şimdi yerli kazlarım orada daha yumurtaya gelmediler. Bekliyorum. Eli kulağında. Ama bugün çok değişik bir şeyle karşılaştım. Ben deli yüreği, Çorumkazı. Benim tabirimle arkadaşlar dövüşkazı. Geninde bu var. Ama bizim bu tarz şeylerle işimiz yok. Ama bu geni de devam ettirmek Lazım olduğunu düşünüyorum. Yerli kazlarda yumurta yok. Gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi o değişik karşılaştığım, değişik olayla ne ile karşılaştığımı sizlerle paylaşacağım. Oğlum dur, oğlum dur, dur. Tamam. Sizlerle paylaşacağım. Bir yandan da sizlerle yeni kümesin yerini artık yavaş yavaş paylaşayım. Buradan kimdi? İshak. İshak kardeşim. İshak kardeşime selam olsun abonelerimizden. İshak bizim gerçekten her dakika yanımızda, sağ olsun var olsun. Katıl butonuyla da bize destek veriyor. Teşekkürler İshak. Allah razı olsun kardeşim. Özgür hocamız var Balıkesir'de. Dedi ki hocam bize planları ne yapıyorsun, ne ediyorsun onları çiz. Ona göre abi çizdiğim hiçbir şey yok. Bütün planlar nerede biliyor musunuz? Mahmut abinin kafasında. Mahmut'un çiftliği kanalının sahibi Mahmut abi bize arkadaşlar bu konuda destek veriyor. Mahmut abi de mükemmel bir ustalık zekası var. Onun için o şunu getirin diyor. Biz aynen amelelik yapıyoruz. O ustalık yapıyor ve bu kümesi bitireceğiz. Ama hemen bitecek mi? Bitmeyecek. Masrafı çok. Her şeyi de sizinle paylaşacağım. Ne kadar masraf yaptık, ne kadar masraf gidiyor, fiyatlar ne? Her aldığımı paylaşacağım ve kümesin kaç TL'ye çıktığını da sizler tek tek bileceksiniz ve size de örnek olsun derken orada da bir çiftleşme var suyun içinde. Tamamen doğal bir görüntü. Hiç karışmıyoruz. Doğal olan hiçbir şeye YouTube bir şey demez. Evet ve bitti. Bizim yeşilbaş ördeğimiz bundan 7-8 ay önce bu ırmağın ortasında şurada arkadaşlar yumurtaya yatmış olan ördeğimizin ve o yumurtayı almıştım. Çıkan yavrusu bugün burada yeşilbaş ördekte çiftleşti ve inşallah yavrularını alacağız. Ama benim için çok da iyi olmayan bir durum var. Ne? Amerikan ördeklerimden istediğim yumurtayı alamıyorum. Elimde çok ciddi yumurta var ama şu anda yumurtayı kestiler. Yeniden yumurtaya gelmelerini bekliyorum ama ben yuvalarına tüm şeyleri, yumurtaları, elimdekileri koyacağım. Onların hevesini geri getirmek için. Bakalım onu yapacağız. Şimdi isterseniz yavaş yavaş yeni kümesimizin yerini sizlerle paylaşayım. Şimdi biz dedik ki arkadaşlar kümesi buraya yap abi dediler. Ben de buraya düşünüyordum. Ama arkadaşlar çoğunluk çok güzel bir fikirle kümesimizi buraya yapma kararı aldık. Ve görmüş olduğunuz gibi bugün ilk çivileri çaktık. Neden buraya kümesi aldım? Buraya kümesi almamın iki tane nedeni var. Birincisi, güneş buradan doğuyor arkadaşlar. Buradan doğuyor ve İlk sabah güneşini burası alıyor. Yine şu an yaptığım yer de buraya alıyor. Burası çok kritik. Şimdi buraya alıyor ama burası, bakın şurası sabah güneşini ilk alıyor. Şu anki yaptığım yer de ilk alıyor. Arasında bir değişiklik yok. Ama güneş bu görmüş olduğunuz dağdan dolayı burada saat 2'lerden sonra gölge olurken burada 4'lere 5'lere kadar hala güneşi alıyor. Ondan dolayı bir artı sağladı bize. Bunu düşündüm. Dedim sonuçta öğlenden sonra ciddi anlamda güneşe de ihtiyacımız var. Bunun için burada bunu yaşayamayacaktık. Ha gölgelik noktasında iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama kış aylarında soğuk olduğu zamanlarda güneşin erken batması kanatların bence ısınma noktasında onlar için biraz dezavantaj yaratabilirdi. Bu sebepten dolayı. Buraya kümesi yapsaydık arka tarafta 1,5 metre mesafe bırakacaktım. Bu 1,5 metrelik mesafe ne olacaktı? Pasif alan olacaktı. Ölü alan olacaktı. Bunu kullanabilecek miydik? Hayır. Çünkü dağ ile arasında kalacaktı. Hiçbir hayvan oraya giremeyecekti. Ama burada ne düşünüyorum? Bakın şimdi. Şöyle bir karar aldık. Bütün kümeslerin önü bize bu tarafa doğru, dağa doğru bakacak arkadaşlar. Ben burada bütün tavukları burada besleyeceğim. Karşı tarafta da aynısını yapabilecektim ama buranın artısı ne olacak? Hoş geldiniz Amerikanlar. Yeni yerleriniz yapılıyor. Arkadaşlar kümesin arka tarafında çok fazla değil. Böyle sadece bir ördeğin, bir kazın girip yumurtlayabileceği kadar böyle boydan boya da bir giriş çıkış alanı yapacağım. Kümesle bağlantısı olmayacak. Arka tarafta sadece ne yapacak? Ördek gelecek. Arkadaşlar buraya yumurtlayacak. Şu gördüğünüz alana. Burada kapalı bir kuluçkalık sistemi olacak. Buraya yumurtlayacak. Buradan çıkacak. Arkadaşlar buradan tam biraz daha yolu yapacağım, düzleyeceğim. Buradan ırmağına girecek, gidecek. Irmakta yüzecek, işte çiftleşecek, keyfini yapacak. Yumurta zamanı gelecek, buraya yumurtlayacak. Yemlerini de ördeklerin burada vereceğim. Bu görmüş olduğunuz bu şeyler, köpek kulübeleri kalkacak. Buraya da çakıl dökeceğim. Onlar çıktığında üstündeki ıslaklık buraya çamur yapmayacak. Yumurtalar çamur olmayacak. Bu alanda çakıl olacak inşallah. Burası ördeklerin girdiği çakıl bir alanda sularını dökecekler. Burada içeriye girecekler, yumurtlayacaklar. Yemini böyle ırmağa karşı yemleri olacak burada. Yemlerini burada yiyecekler bu alanda. Ondan sonra ön tarafla bir bağları olmayacak.
Çok olmasını istemiyorum. Çünkü tavukların tarafına çok geçmelerini istemiyorum. Onun için böyle bir sistem yapıyoruz. Şimdi bugün de ne yaptık? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Mahmut abi acayip bir adam. Vallahi teraziye aldık. Tamam mı? Hiç ne yamukluk var, ne böyle dengesizlik, ne çarpık, hiçbir şey yok. Tamamen böyle her taraf simetrik. İplerimizi çektik. Çünkü ip mutlaka çekeceksiniz. Bakın şuralarda iplerimizi çektik. Bu 10'a 10'ları kullandık ortalara. 6 tane 10'a 10 kullandık. Ve şu an bunlar yanlardaki duranlar tamamen dengede kalması için bu arka taraflar sökülecek zaten. Ama şöyle gidiyoruz. Burası kümes alanı. Kümesler 1,5 metre genişliğinde, 1,5 mu 1,60 uzunluğunda olması lazım derinliğinde. Böyle toplam kaç tane? 15'e yakın kümes olacak. Geldik. Bakın. Burayı şimdi bitirdik. Buraların artık tahtaları çakılacak. Aynı sistem. Buralar, buralar. Her taraf ölçülü. Yukarıdan, aşağıdan terazilerle ayarlıyoruz. Hiçbir şekilde şey olmaması, yamukluk olmaması için. Yukarıya da en son çatıyı yapacağız. Oraları keseceğiz. Çok işimiz var. Ne yaptım? İlk başta tahtaya ihtiyacımız vardı. Şu puşta dediklerinden daha iyi olan şu çam tahtalarından aldım. 10'a 10 aldım. 5'e 10 aldım. Toplam 52 tane 5'e 10 aldım. 6 tane 10'a 10 aldım. 3 metreküpte burası var. Toplam burası 3000 lira tuttu arkadaşlar. Bu yetecek mi? Yetmeyecek. Eminim yetmeyecek. Buradan Murat kardeşim de bana ne kadar? 1 metreküp, yarım metreküp de o Fatsa'dan yollayacak. Onun üzerinde yine büyük ihtimal tahta alacağım. Çünkü alan gerçekten şöyle baktığınız zaman çok geniş. Ha, buraya yapıldıktan sonra ne olacak? Hayvanlarımızı çok daha güvenli bir şekilde barındırabileceğiz. Dışarıyla çok fazla bağlantıları olmayacak. Ön tarafta da böyle gezebilecekleri dönem dönem açtığımda bu görmüş olduğunuz ön taraftaki alana da çakıl sereceğiz arkadaşlar. Beyaz çakıl. Burada bazen tavukları, işte süs tavuklarını sırayla salacağım. Saldığımda da böyle çamurun içerisinde olmayacaklar inşallah. Hepsi bir süreç. Hepsi maddiyat gerektiriyor. Hiçbir şey bir şey birden olmuyor maalesef. Ama biz ne yapacağız? Cebimizdeki paraya göre hareket edip arkadaşlar kümesimizi inşallah tahminime göre yani bir ay içerisinde bitiririz diye düşünüyorum yavaş yavaş. Teşekkürler oğlum. Bir ay içerisinde bitiririz diye düşünüyorum. Bakalım nasip kısmet. Biz başladık. Önemli olan benim için simetrik olması. Böyle yamuk, böyle eğri, büğrü, derme çatma olmamasıydı. Ve şu anda biz onu yapmadan Mahmut abinin vallahi buradan helali hoş olsun, Allah razı olsun, bize bu konuda destek veriyor. O usta, biz amele devam arkadaşlar. Sistem bu.
Arkadaşlar sistem bu. Bundan demin söylediğim sebepler, arkaya kaz ve ördeklerin yumurtlama yeri yapılacak. Kümesten bağımsız ön taraf açılacak. 14-15 tane kümes olacak ve hepsinin kapıları olacak ve ben rahat bir şekilde elimi sokabileceğim. Hayvanlara içeriye girebileceğim vesaire, o şekilde bir sistem planlıyoruz. Tabanla ilgili bir beton dökme gibi bir durumum olma ihtimali de çok yüksek. Onu süreci de değerlendireceğim. Ama şu anda ilk önce bu sistemi kurmam benim için en önemlisiydi ve o sistemi kuruyorum. Şimdi buralar tabii yeniden bir tamirattan geçecek. Buralar yeniden bir yapılacak abimin köpeklerin yeri. Yani hepsi bir süreç ama bu yazın hepsini tamamlarız diye düşünüyorum. Her taraf daha tertipli, düzenli, daha nizami olacak. Allah'tan bir şey olmazsa. Evet arkadaşlar, Yaşar Cinakli kardeşimiz. Bu bizim pazardan gelen tavuğumuz. Pazardan gelen horozumuz. Serdar Şahin'in bize hediye ettiği Korsan arkadaşlar bunun ismini. Ben Korsan koydum. Neden? Bir gözü kör. Bu Lohman'ın orijinal horozu. Gözü kör olduğu için bundan sonra Serdar'ın horozunun adını Korsan koyduk arkadaşlar. Korsan da fena. Yine pazardan gelen bizim beyaz horoz. Gördüğünüz gibi iki tavuk, üç horoz takılıyorlar. Kavga yok, dövüş yok. Burada huzur var, barış var arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun çiftliğinde barış var. Huzur var. Herkes eşit. Kafasına göre takılıyor. Yine ördeklerimiz burada görmüş olduğunuz gibi. Amerikanlar. Allah'tan bir şey olmazsa çok dişim var. Bir an önce artık yatmalarını bekliyorum. İsterseniz şimdi lafı çok uzatmadan yaşadığım acayip durumla karşılaştığım durumla size. Evet. Şeyler de burada. İçerideler. Şey nerede? O da orada. Tamam. Sıkıntı yok. Bugün Deli Yürek ve Deli Fişeğe saldım. Arkadaşlar. Saldım. Saldıktan sonra biraz dolaştılar. Saat 12 gibi Deli Fişek ve Deli Yürek içeriye girdiler ve daha çıkmadılar arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 7 tane yumurta yaptı. Bizim Deli Fişek. 7 yumurta yaptı. Bugün öğlenden beri yatıyor. Bazı arkadaşlar bana soruyorlar. Diyorlar ki kazımız işte bugün 2-3 saat yattı. Şimdi bu yatmaya devam edecek. Ben bunu kontrol edeceğim. Büyük ihtimal o yeri sevdi dedim ya. Nereyi sevmişse oraya yatıracağım. Eğer böyle devam ediyorsa ben arkadaşlar buna 3-4 tane daha yumurta takviyesi yaparak ben Deli Fişeği artık buraya yatıracağım. Görmüş olduğunuz gibi Deli Fişek artık yatma hazırlıklarına giriyor. Çok fazla yumurtlamadı. Sebebini bilmiyorum. Yeni aldığım için. Daha önce artık yumurta yapmış mıdır? Bence yapmamıştır. Ama yani sonuçta elimde büyütmedim. 7 tane yumurtadan sonra yatması gerçekten çok garip bir durum. Ama belki de hazırlık yapıyor. Bir 3-4 yumurta daha yapacak bu şekilde. Onu yarın öbürsü günkü süreci hep birlikte değerlendireceğiz.
Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak sizlerin vermiş olduğu destekler ve sizlerle birlikte gerçekten ben bu kümesi yapıyorum. Eğer sizler olmasaydınız ben yine hobi tavukçuluğuma aynı şekilde derme çatma devam edecektim. Ama sizlerin söylemleri, ilgisi, alakası bizi daha iyi yerlerde görme arzunuzdan dolayı da bu kümesi yapma kararı aldık. Ve yaşamış olduğumuz tabii olumsuz durumlarda buna gerçekten çok büyük vesile oldu. Ve kümes sistemimizi arkadaşlar bu şekilde kuruyoruz. Geçmişten Geleceğe Kanatlı Sevdası kanalının sahibi Ali Rıza Hocam da arkadaşlar burada sağ olsun yanımızda. O da balyozla, çekiçle, kazmayla bize yardım etti. Şimdi burası ne kadar da ya kolay gibi abi daha ne yapmışsın da diyenler olabilir. Arkadaşlar hiçbir şey dışarıdan görüldüğü gibi değil. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Heyecan devam ediyor.